Kerem Aktürkoğlu nişanlısını paylaşmadığı için resmen yobaz, mağaracı, hatta IŞİD'ci ilan edilmiş durumda. Bir insanın özel hayatını paylaşmama tercihinden böyle çıkarımlar yapabilenler için bir alkış istiyorum. Belki de Kerem nişanlısını sosyal medyanın acımasız yorumlarına ve linç kültürüne maruz bırakmak istememiştir. Daha önce kendi başına gelenleri herkes biliyor. Bu kadar basit bir şeyi anlamak neden bu kadar zor? Belki sen de Kerem kadar ünlü olsan bunu istemeyebilirdin. Üstelik özel hayat mahremdir diye bas bas bağıranların başkalarının özel hayatını bu kadar dert edinmesi de ayrı bir ironi. Ne yani? Bir insan eşini paylaşmayınca muhafazakar, geri kafalı ya da radikal mi oluyor? Belki de mutluluk gösterişte değil mahremiyetten gelir diyen bir anlayışı savunuyordur. Olay Kerem'in nişanlısını paylaşmaması da değil aslında. Sonradan fotoğraflar sosyal medyaya düşünce bu sefer de nişanlısını kılık kıyafetten eleştirdiler. Sonuçta özel hayat. Adından da belli. Özel. Herkesin mutluluğu kendi tercihlerinde saklı.